Almanya'nın Bavyera eyaletine bağlı ikinci büyük şehri olan Nürnberg, beş yüz bin nüfusa sahip. Hauptmarkt'ta yer alan Frauenkirche, bin üç yüz elli iki bin üç yüz altmış iki yılları arasında gotik tarzda yapılmış. Kilisenin ön yüzünde bulunan sanat saati Kunstuhr, her gün saat tam on ikide saatin içinden çıkan yedi derebeyi figürünün geçidine sahne oluyor. İçi oldukça sade olan kilisenin önündeki meydanda yer alan Schöner Brunnen tüm ihtişamıyla meydanı süslüyor. Gotik mimarisi ve Orta Çağ anımsatan yapılarıyla dikkati çeken kentte Roma İmparatorluğu zamanında verilen isim Hazine Sandığı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler, Hitler'in en sevdiği şehirlerden biri olan Nürnberg'i askeri malzeme üretim merkezi olarak kullanmışlar. Şehir, savaş sonrası savaş suçlularının yargılandığı mahkemeleriyle ünlü. Burada kurulan mahkemelerde pek çok üst düzey yönetici yargılanmış ve idama mahkum edilmiş. Almanya'nın endüstri başkenti olarak adlandırılan kentte her yıl elli civarında fuar düzenleniyor. Üçüncü Konrad zamanında inşa edilen Kaiserburg Kalesi, Roma İmparatorluğu döneminde bin elli bin beş yüz yetmiş bir yılları arasında kral ikametgahı olarak kullanılmış. Kulesi şehrin her yerinden görülebilen kaleden şehrin panoramik görüntüsünü fotoğraflamak mümkün. Pegnitz Nehri'nin iki yakasına kurulmuş olan kentte otuz beş müze, on beş tiyatro binası var. Albrecht Dürer'in bin beş yüz dokuz bin beş yüz yirmi sekiz yılları arasında yaşadığı ev günümüzde müzeye çevrilmiş. İçinde sanatçının eserleri sergilenmekte. Albrecht Dürer Caddesi'nde Orta Çağ mimarisiyle yapılmış dört beş katlı tipik Alman evleri arasında keyifli bir yürüyüş yapabilirsiniz. Nehir kenarında yer alan evlerin nehre yansıyan görüntüsü muhteşem. Çift kemerli bir köprü olan müze kemeri seller nedeniyle sürekli yıkıldığı için bin yedi yüzlerde tekrar taştan yapılmış. Kentin kalbi Hauptmarkt. Ancak alışveriş sevenler için doğru adres pek çok mağazanın bulunduğu Königstraße. Hauptmarkt meydanında çok sayıda kafe ve restoran yer alıyor.
Kentte çok sayıda bronz heykel olduğu mutlaka dikkatinizi çekecek. Bu çeşmedeki devasa heykeller ise bir aşk şiirinden esinlenerek yapılmış. Kentin önemli yapılarından olan Saint Sebald Kilisesi yüz yirmi yılda tamamlanmış. Bir diğer önemli kilise ise yapımı iki yüz sene süren ve taş işçiliğiyle göz kamaştıran Saint Lorenz Kilisesi. Kentten ayrılmadan önce Beyaz Kule anlamına gelen iki yüz seksen dört metre yükseklikteki Weisserturm'a çıkabilirsiniz. Buradan şehri kuş bakışı fotoğraflayabilir ya da nehir kenarındaki gezintinize devam edebilirsiniz.